Tavuklu düğün çorbamız için bir adet kalça butu tenceremize aldım. Üzerine tavuğun üzerine geçesiye kadar su ilave ediyorum. Tabii tavuğu iyice yıkamanızı tavsiye ederim. Şu şekilde üzerini iyice doldurdum. Üzerine bir miktar tuzumuzu ilave ediyoruz ve tavuğumuzu haşlamaya bırakıyoruz. Tavuğumuz haşlanırken üzerinde biriken köpükleri bir kaşık yardımıyla almalısınız. Çorbamız için haşladığımız tavuk budunu minik minik didikledik. Şimdi e, çorbamızın ununu kavurma aşamasına geldik. Çorbamız için ilk önce ocağımıza bir miktar sıvı yağ alıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı eritiyoruz. Yağımız eridikten sonra üç yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz yağımızın üzerine. Ve unumuzu kokusu çıkasıya kadar, böyle hafif rengi sararıncaya kadar kavuruyoruz. Unumuz kavruldu. Şimdi iki su bardağına yakın soğuk suyumuzu dökerken hızla karıştırmamız gerekiyor topaklanmaması için. Soğuk suyun ardından tavuğumuzu haşladığımız tavuk suyunu ilave ediyoruz. bir litreye yakındı. Karıştırmaya devam ediyoruz bu şekilde. Tencerem gözüme büyük geldiği için değiştirdim. Bu şekilde kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Isınma noktasına, yani kaynama noktasına geldi. Ee, yarım çay bardağı tel şehriyemizi ilave ediyoruz. Arpa şehriye de koyabilirsiniz.
Şehriyelerin pişmesini bekliyoruz. Çorbamıza tavuklarımızı ilave ediyoruz. Çorbamızın terbiyesi için bir yumurta sarısı ile yarım limon suyunu çırptım. Şimdi onu çorbamıza ilave edeceğiz. Çorbamız birkaç dakikaya hazır. Çorbanın altını kapatmadan bir miktar daha tuz ekliyorum. Birazdan kapatacağım. Evet, çorbamız hazır. Şu şekilde maydanozumuzu süsleyelim. Afiyet olsun.